İngilizce'de geçmiş zamanın ayrıntılı anlatımını bu derste göreceğiz. I was a popular student. Popüler bir öğrenciydim derken bu cümledeki was yardımcı fiiline dikkat edelim. Daha önce present simple ya da to be çalışmalarında to be fiilinin nasıl kullanıldığını görmüştük. Mesela I am, she is, he is, they are, we are gibi kullanımları görmüştük. Şimdi bu İngilizcenin temelini oluşturan to be, yani olmak fiilinin past kullanımlarını göreceğiz. Past tense çalışmasının ilk bölümünde. To be fiilinin am ve is yardımcı fiili was şeklinde dönüşüyor. Şu örneğe bakalım hemen. I was, he was, she was, it was. Are fiili ise çoğul anlam kattığı için were. Ancak was ve were yardımcı fiillerinin anlamları aynı. Yine were yardımcı fiilinin öznelerle kullanımlarına bakalım. You were, they were, we were. He was a popular student. O popüler bir öğrenciydi. Burada was ekinin di, the anlamına geldiğine dikkat edelim. William Wallace was a Scottish hero. He was a leader of his society. Toplumunun lideriydi derken yine was kullanımına dikkat edelim. William Shakespeare was an English poet and playwright. İngiliz şair ve oyun yazarıydı. Yani tekil kullanım olduğu için was'ı kullandığımızda yine dikkat edelim. Shakespeare was born and raised in Stratford. Shakespeare was a respected poet and playwright on his own day. Kendi gününün, kendi zamanının saygı duyulan, respected bir şairi ve oyun yazarıydı derken yine was'a dikkat edelim. His early plays were mainly comedies and histories. İşte ilk çalışmaları genellikle komedi ve tarih üzerineydi derken çoğul kullanım olduğu için were kullanıyoruz. Yani they öznesini karşılıyor. They were mainly comedies and histories. They were famous for being champion in Super League for four times in a row. İşte üst üste dört kere Süper Lig şampiyonu olduklarından dolayı ün yaptılar anlamında yine ünlüydüler. They were famous.
Were they there? Oradalar mıydı? Derken were kullanımına yine dikkat edelim. Who were the people over there? Oradaki insanlar kimdi? Derken yine were kullanımına dikkat ediyoruz. Was ve were yardımcı fiillerinin past tense'te olumsuz kullanımlarını görelim. Wasn't, was not, weren't, were not. He wasn't right. The city was beautiful but it wasn't very big. Şehir güzeldi fakat büyük değildi. Wasn't. He wasn't right. Haklı değildi. They weren't right. Onlar haklı değildi. She wasn't in the school yesterday. Dün okulda değildi derken yine wasn't kullanımına dikkat edelim. They weren't in the school yesterday. Onlar okulda değildi dün. We weren't at home. Biz evde değildik. Clara and her sister weren't here a moment ago. İşte kısa bir süre önce, kısa bir an önce burada değillerdi. Clara and her sister weren't, were not. Soru yaparken daha önceki yazılarımızda da hatırlayalım. Yardımcı fiillerimizi başa getiriyorduk. Is he a robber? Aynı kuralı tabii ki past tense'e de uygulayacağız. Was he a robber? O hırsız mıydı? Soyguncu muydu? Were they famous? Onlar ünlü müydü? Yine WH soru kalıpları dediğimiz when, where, why, what gibi soru kalıplarımızı da past'ta kullanabiliriz. Where were you born? Where were you born? Nerede doğdun? Why were you sad yesterday? Dün neden üzgündün? Why were you? You öznesinde yine were yardımcı fiillerinin kullanımına dikkat edelim. İngilizce'de was ve were yardımcı fiillerinden sonra en önemli konu tabii ki fiiller geliyor. İngilizce'de fiiller düzenli ve düzensiz olmak üzere, yani regular ve irregular olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tabii ilk etapta elementary seviyede bilmemiz gereken düzenli fiil sayısı belki 50'yi geçmeyecek. Biz bunların bir kısmını burada çalışacağız. Düzenli fiiller sonlarına ed, d ya da ied getirilerek yapılıyor.
İlk başta göreceğimiz fiiller sonuna sadece D geldiğinde past, yani past tense formuna dönüşen fiillerimiz. Mesela love, sevmek, aşık olmak. Love, loved. Hate, hated. Like, liked. Die, died. Believe, believed. Live, lived. Dance, danced. Bu kelimeler sadece D ekini alıyor çünkü sonları zaten ünlü harflerle bitiyor. Sonuna ed gelen fiillerimiz ise finish, finished. Talk, talked. Wash, washed. Watch, watched. Brush, brushed. Enjoy, enjoyed. Call, called. Learn, learned. Stay, stayed. Play, played. Aşağıdaki kelimeler de ed eki alarak geçmiş zaman formuna dönüşüyor. Fakat bunlar sonları sert kelimelerle bittiği için okunuşları id olarak yapılıyor. Bu önemli. Start, started. Plant, planted. Shout, shouted. Visit, visited. Bazı fiillerimiz ise çift sessiz ile bitiyor geçmiş zaman yaparken. Stop, stopped. Prefer, preferred. Beg, begged. Yalnız okunuşları double yapılmıyor. Stopped, preferred, begged. İngilizce'de fiilin sonu Y harfiyle bitiyorsa IED eki getirilerek yine past formu yapılıyor. Copy, copied. Cry, cried. Try, tried. Carry, carried. Dry, dried. Fry, fried. Bury, buried. Şimdi bu düzenli fiillerimizde cümle yapılarını görelim. Bu arada öznelerimizi hatırlayalım. I, you, we, he, she, they. Bir de it öznemiz vardı. Onu yazmadık buraya. I called Jane yesterday. Dün Jane'i aradım. I called. I brushed my teeth twice yesterday. Dün dişlerimi iki defa fırçaladım. Brushed.
He brushed his teeth. The police stopped our car because of exceeding the speed limit. İşte hız limitini aştığımızdan dolayı arabamızı durdurdu. The police stopped our car. She worked in a shop. We cried when we finished our ceremony. Seremoniyi bitirdiğimizde ağladık, ağlamıştık. She worked in a shop. Bir mağazada çalıştı. Düzenli fiillerimizi olumsuz yaparken didn't yine yardımcı fiilini kullanıyoruz. Burada cümle içinde didn't kullandığımız için tekrar fiilimize ed getirmiyoruz. I didn't stay at home yesterday. She didn't help her friend. I didn't walk to school because I was tired. I was so tired. Çok yorgun olduğum için okula yürümedim. Arkadaşına yardım etmedi. I didn't stay at home yesterday. Evde kalmadım. We didn't finish our job so that the boss got very angry. İşini bitirmediği için patronun kızdığından bahsediyor burada. He didn't enjoy the film. Filmden hoşlanmadı. He didn't enjoy the film. Soru yaparken yine yardımcı fiilimizi başa getiriyoruz. Bunu hatırlatmıştık. Did you finish your homework? Did she stay at home? Ödevini bitirdin mi? O evde kaldı mı? Evet, yine fiilimizi yalın haliyle, yani base formuyla kullandık. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü zaten did'i kullanmıştık. Did you finish your homework?